Türkiye'ye güvenin. Dostlarım, dün bitti, geçti gitti.
Bir olalım, diri olalım, iri olalım. Lütfen bu güzelim tabloyu hiç ama hiç bozmayalım. Değerli hemşehrilerim, Sayın Başbakanımız istişare toplantımızda bana dedi ki Peker kardeşim, selam ve sevgilerimi iletin Bitlis hemşehrilerime. Onun da Sayın Başbakanımızın selam ve sevgilerini size getirdik. Sayın Başbakanım Aralık ayında Bitlisli hemşehrilerimin gözü içerisinde o parlayan pırıltıyı ben gördükten sonra inşallah dedi Bitlis 3-0 yapacak ve farklı yapacak dedi. Benim bir ricam daha hemşehrilerimden olacak. Zeki Peker'in parlamento çatısı altına girmesi çok önemli değil.
Tamamen hepimiz şunu düşünmeliyiz ki Bitlis'in geleceği için, Bitlis'in selameti için, Bitlis'in daha fazla özgürlük alması için, Bitlislerin bu barışa katkı sunmaları için, daha demokrasinin gelmesi için gelin el birliği yapalım. Bizim kazanımımız hiçbir partinin kaybı değil, bir olalım, bu gücü ortaya koyup elimizden geldiği barışı da kendi bölgemize getirelim. Daha fazla demokrasi gelsin, daha fazla özgürlük gelsin. Gelin bu konuda da el birliği yapıp birlikte böyle bir sonuca gidelim. Bizler bir olmasak gerçekten de bir yumruk bulamayız. Takdir edersiniz ki bir parmaktan yumruk olmuyor. Beş parmaktan yumruk oluyor. Eğer biz beş parmağımızı bir edip yumruk edersek vurduğumuz yerin getireceği ses de ayrı olur. Gelin tekrar söylüyorum. Ben Bitlisli hemşerilerimden çok umutluyum. Cenab-ı Allah'tan dileğim bizi sizlere karşı hiçbir zaman için utandırmasın. Bizim çıktığımız yolda bütün parti aday arkadaşlarımıza ve kendi arkadaşlarıma hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Daha çok görüşeceğiz. Sağ olun, var olun.
Yüreklerinizdeki umudu insanlarımıza götürün.
Yakın ışıkları ey dostlar, şimdi aydınlık vakti. Umut doldu Türkiye, çünkü AK Parti geldi. Yakın ışıkları ey dostlar, şimdi aydınlık vakti. Umut doldu Türkiye, çünkü AK
Öncelikle 2011-12 Haziran seçimlerinin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
%99.9 AK Parti.
Türkiye yaradığı için abi.
Ben AK Parti'ye kullanıyorum efendim.
Yapılan hizmetleri de görmek lazım.
Neden AK Parti?
Türkiye için AK Parti'dir.
Nevzat abi, yaklaşan seçimler var. Oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız?
AK Parti canım.
Neden AK Parti?
Tabii ki AK Parti. Türkiye düzelten yolları, okulu, eğitimi, sağlığı.
Büyük bir ihtimalle AK Parti'ye kullanacağız. Çünkü özellikle Doğu ve Güneydoğu'ya çok çalışıyor.
Tabii ki AK Parti.
Yaşa, yaşa AK Parti yaşa, Türkiye için yaşa, yaşa AK Parti yaşa, dünya durdukça yaşa, yaşa AK Parti yaşa,
Dostlarım, dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız. Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Yakın ışıkları ey dostlar, şimdi aydınlık vakti. Umut doldu Türkiye, çünkü AK Parti geldi. Yakın ışıkları ey dostlar.
Biz Tatvan Teşkilatı olarak her an seçim olacakmış gibi hazırız. Tüm çalışmalarımızı, özellikle sandık kurulu çalışmalarımızı hazırladık. Tüm mahalle temsilcilerimizi, bina sorumlularımızı, mahalle yönetim kurulu üyelerimizi ve köy temsilcilerimizi atadık. Ve yaklaşık seçim startı, adaylar belli olduktan sonra biz sahaya indik. Siz de malumunuz Tatvan'ı gezdiniz. İkinci gelişinizdir. Artık sizi Tatvan'ı sayıyoruz.
Sağ olun.
Bir hemşerimiz olarak. Tatvan'da herhalde bu defa kendimizle yarışacağız yine. 2007 seçiminde aldığımız oyun %30-40 üzerine çıkıp bütün Bitlis ilçeleri içerisinde ciddi bir oy patlaması yapmayı hedefliyoruz. Siz seçim temayül yoklamasına da gelmiştiniz. Tatvan adayımız biliyorsunuz ki Tatvan kökenli olan adayımız temayül yoklamasında ciddi bir oy aldı. Halk nazarında da öyle. Hayırsever bir iş adamımız. Tabii adaylarımızın tümü de öyle. Adaylarımızı yakinen tanıyorsunuz. Biz adaylarımıza güveniyoruz. Adaylarımızdan önce Sayın Başbakanımıza güveniyoruz. Başbakanımızın verdiği emir ve doğrultularda Bitlis'te çalışacağız. Biz bir kere Bitlis'i seviyoruz. Bitlis'in insanını da seviyoruz. Bitlis'e hizmet etmeyi seviyoruz. Heyecanımızı yitirmedik. Daha da heyecanlandık. Çünkü Doğu Güneydoğu olarak, biz Bitlis olarak bu seçimde kendimizle yarışacağız.
İnşallah.
Yine AK Parti ile yarışacağız inşallah. Durum çok iyi. Daha da iyi olacak inşallah.
Yeniden Türkiye'm, yine yine yeniden, yeniden Türkiye'm, daha güçlü yeniden. Yeniden yeniden Türkiye'm, yeniden, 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 yürüyelim yeniden. Yeniden Türkiye'm, el
İşte sevgili izleyenler, 12 Haziran 2011 genel seçimlerine Bitlis'te Adalet ve Kalkınma Partisi şu ana kadar izlediğiniz o güzel görüntülerle, o heyecanlı ve bir o kadar da adrenalini yüksek olan görüntülerle ve bir tempoyla hazırlanıyor. Yanımızda sağ olsunlar bizleri kırmadılar. Birinci sıra milletvekili adayımız Sayın Vedat Demiröz. Sayın Vekilim, öncelikle bizleri kabul ettiniz. Vekilim dedim, Allah'ın izniyle inşallah sizleri mecliste görmek bizlere de nasip olur.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Buradan sevgili izleyenlerimizi ilk önce Vedat Demiröz'ü biz tanıyoruz ama çok kısa kendinizi nasıl tarif etmek istersiniz?
Ben 1956 Bitlis doğumluyum. İlk orta ve lise tahsilimi Bitlis'te yaptıktan sonra üniversite için İstanbul'a gittim. Tabii bu arada Bitlis'le ilişkim hiç kopmadı. Her sene gelip gittik. Ailem daha sonra İstanbul'a göç etti. İstanbul'da kendimizi yetiştirdik. Çeşitli özel sektörde, kamu sektöründe bir hayli görev yaptık. Nereye uygun görürlerse, bizi nereye emrederlerse gittik. Hiç karşılığı beklemeden çalıştık. Sonuçta Allah nasip etti. İstanbul'dan aday oldum. İstanbul'dan dördüncü bir Bitlisli milletvekili olmak istedim. Bitlis'in o giden bir sayısını bari dolduralım dedik. Ama nasip baba ocağıymış. Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız böyle uygun gördü. Baba ocağını gönderdi. Çok mutluyum. İnşallah bundan sonra Bitlis'le Ankara arasında köprü görevi yapacağım. Şimdi tabii Başbakanımız özellikle Bitlis'i çok seviyor. Daha önce geldi, kaç kere geldi. Belki 5. 6. gelişi. Bitlis'e çok önem veriyor. Bitlis'in hem kültür değerlerini hem insan, geçmişte yetiştirdiği insan potansiyelini görüyor. Bu nedenle Bitlis'e önem veriyor ve kendi kontenjanından kendisiyle ilgili birlikte çalışan, ki ben çalıştım yıllarca birlikte, uygun gördü, buraya gönderdi. Ben burada Bitlis'in sivil toplum kuruluşlarıyla, kaymakamlarıyla, belediye başkanlarıyla mutlaka ayağı yere basan, elle tutulur projelerin takipçisi olacağız.
İnşallah.
Türkiye'de çünkü iktidardayız. Bizim Türkiye büyüyor. 27. sıradan 16. 17. sıraya geldik dünyada. Bugün Bitlis'in böyle sondan birinci sırada gelirden, Türkiye'deki milli gelirden pay almasını benim vicdanen kabul edemiyorum. Çok kayıp yıllarımız var. Bundan sonra bu kayıp yılları en kısa zamanda telafi etmemiz lazım. Ve milli gelirden, Türkiye'deki milli gelirde kişi başındaki 10.000 doları geçtik. Bizim bakıyorum 81. ilde 80. sıradayız. Bunu mutlaka iyi bir noktaya getirmek için elimizden gelen gayreti yapacağız. Normalde bu 12 Haziran 2011 seçimleri çok önemli bir seçimler. Yani Türkiye'nin geleceği, çocuklarımızın geleceği. Eğer Ki bu iki dönemdir halkımız bize bir emanet veriyor ve bunu başarıyla yaptı AK Parti. Geçmişte yaptıklarımız bundan sonra yapacaklarımızın da teminatı. Biz hiçbir zaman için bu emanete ihanet etmedik. Halkımızın yüzünü ak çıkardık. Çocuklarımızın geleceği için biz bir kere daha hem vekalet istiyoruz ve bu vekaletle mutlaka hem Bitlis'i hem Türkiye'yi layık olduğu yere getirmeye çalışacağız.
Öncelikle ben 12 Haziran'da tabii yapılacak seçimin bütün ülkeye, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. İlimizde bizden önce gelen adaylar, diğer parti adayları başlamıştı çalışmaya. Biz biraz daha onlardan sonra başladık. Ben bütün partilerimize, adaylara, herkese başarılar diliyorum. İnşallah ilimizde sorunsuz, sıkıntısız, huzur içinde bir seçim geçireceğiz. Biz o amaçla başladık. O duygu düşüncelerle başladık yarışa. Ve ben inanıyorum ki çok huzurlu bir seçim geçireceğiz.
İnşallah.
Kendi bölgemizde, ilimizde. Yani dışarıdan bakıldığı gibi Bitlis, tabii Doğu, Güneydoğu'nun tam doğunun ortasında bir ilimiz ama elhamdülillah bu anlamda en huzurlu illerimizden birisi. Öncelikle onu bütün Türkiye ile paylaşmak istiyorum. İlimizde başka illerde sıkıntılar olduğu dönemde bile ilimizde hiçbir zaman o sıkıntılar yaşanmamıştır. Bitlis'in bütün insanları, gençliği, yetişkinler, herkes bu anlamda olaylara fırsat vermeyen bir yapıya sahip. Bu anlamda da ilimizde gurur duyuyoruz açıkçası. İnşallah tabii amacımız çok huzurlu bir seçim geçirdikten sonra tek bir amacımız var. Bitlis'te 3-0 yapmak.
İnşallah.
Bu dönemde biliyorsunuz bizim milletvekili sayımız 4'ten 3'e düştü. Hazırda şu anda AK Parti 3 milletvekiliyle mecliste temsil, Bitlis ilimizde 3 AK Parti milletvekili ilimizi temsil ediyor. Bir milletvekili azaldık ama biz yine 3 milletvekili AK Partili milletvekiliyle ilimizi temsil etmek istiyoruz. Çünkü şöyle baktığımız zaman hakikaten ilimizin çok şeye ihtiyacı var. Tabii biz değişik zamanlarda anketler yapıyoruz. Vatandaşımız, Bitlisli gençler, yetişkinler, anneler, bacılar, işte beyler ne bekliyor? Parlamentodan, bizden, vekillerinden veya hükümetten neler bekliyor? Bunu ankette ortaya koyuyoruz. En son anket yaptığımız ankette, tabii 2002'de de anket yapmıştık, 2007'de yapmıştık. En son birkaç ay önce tekrar anket yaptık. Geçmişte vatandaşlarımızın bizden en büyük beklentisi sağlık yönünde sağlık yatırımlarıydı. Hastane, işte fiziki mekan ve tıbbi cihaz anlamında okul ihtiyaçları vardı, öğretmen talepleri vardı. Elhamdülillah son yaptığımız ankette artık Bitlisli'nin bizden, biz derken AK Parti hükümetinden sağlık anlamında bir şikayeti yok, sıkıntısı yok, talebi yok. Bitlis'te genel anlamda yaklaşık işte binde 3'lere düşmüş talep. Sağlıkta bizden talebi olan ve sağlığı sorun olarak gören binde 3'lerde şu anda. Artık sağlığı Bitlisli sorun olarak görmüyor. Eğitim de şu anda %1-2'ler civarında. Eğitimi de artık sorun olarak görmüyor. Çünkü elhamdülillah hakikaten çok ciddi başarılar var.
Bizden şu anda ağırlıklı Bitlis'in beklentisi, gençlerin beklentisi istihdam alanında. Yani biz tamam şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz ama sağlığı hallettiniz, eğitimi hallettiniz, yollarımız çok güzel oldu. Çok iş yaptınız ama halen biz kahve köşesinde boşuz diyorlar bize. Yani ankette onu görüyoruz. Oradan yola çıkarak da adımlar atıyoruz. Geçtiğimiz aylarda bunun adımı olarak bir çağrı merkezi ilimize elhamdülillah kazandırdık.
Evet.
Değerli Ulaştırma Bakanımızla beraber, onun gayretleriyle, onun yönlendirmesiyle. Az evvel siz aşağıdayken de ben görüştüğüm o Plus Telekom'un sahibiydi, Ümit Bey'di. Biz tabii bir söz verdik. Bir yıl içinde 1000 kişiyi istihdam edilecek diye Plus Telekom'da onun sözünü vermiştik. Dedik, ne yapıyorsunuz, neredesiniz, kaç kişi aldınız, daha kaç kişi alacağız? Onun hesaplamasını yapıyorduk. İnşallah o anlamda çok ciddi müjdelerimiz olacak.
İnşallah.
Şimdi onu da hesaplamanı yapıyorlar.
İnşallah.
Geçtiğimiz bir ay içinde bütün çağrı merkezlerine iş verecek ne kadar kurum varsa, telefon firmaları olsun, onun haricinde telekom firmaları olsun, telefon firmaları olsun, bu anlamda iş verecek ne kadar firma varsa hepsini beraber ziyaret ettik. Bitlis'e iş verin, Bitlis'e işte istihdam sağlayın. Bu kurulan Plus Telekom'a hizmet almaya iş verin ki burası bir an önce vaat ettiğimiz personeli çalıştırsın.
İstihdamı sağlasın.
Yani oy kullanmak bir parti taraftarlığı değil. Kulüp, spor kulübü taraftarlığı değil.
Değil.
Yani oyunu kullanacak insan elini vicdanına koyarak yapılan hizmetlerin karşılığında ben şu şu hizmetleri ilimde veya ülkemde şunları gördüm. Bunun karşılığı da şu dediği zaman hiçbir sıkıntı yok. Ben ilimle hem ülkemle alakalı, Türkiye ile alakalı, ilimizle ilgili de ilimizde yaşayan bütün Bitlisli hemşehrilerimiz, ilimiz dışında yaşayan da bütün Bitlisli hemşehrilerimiz 8 yıl önceki Bitlis'i bizden daha iyi biliyorlar. 8 yıl önceki Bitlis'teki sağlığı, eğitimi, yolların durumunu, kültürünü, her alanı, turizmindeki alanı, her alan nereden bakarsanız bakın, istihdamından bakın, bizden çok daha iyi biliyorlar. 8 yıl geçtikten sonraki Bitlis'i de bugün Bitlis'i çok iyi biliyor.
Sevgili izleyenler, AK Partili iki milletvekili adayımızı izledikten sonra 3. sıra milletvekili adayımız Tatvan'ın, Bitlis'in tamamının gönül adamı, gönüllerin milletvekili Sayın Zeki Peker'le birlikteyiz.
Benim tarifimi doğrusu halkımız ortaya koyuyor. Ben yıllardır Ankara'da ikamet etmekte olmama rağmen ama sürekli halkımın içinde olduğum için, halkımla birlikte olduğum için, her ne kadar dışarıda olduksa da, Bitlis'in dışında olduksa da Bitlis hep içimizde olduğu için Bitlis'te hemşehrilerimizle sürekli diyalog halinde olduk. Onlardan biri olmamız sebebiyle hep yanlarında olduk. Hiçbir ayrıma Herhangi bir ayrıma falan girmedik. Gerçekten de halkımızın içinden hiç ayrılmadık. Yani ben hiçbir zaman için buradan kopmadım diyorum ya Murat Bey. Hep onlarla birlikte olduk. Dertlerinden dertlendik. Sevinçlerini paylaştık. Acılarını paylaştık. Ayrıca paylaşmayı bildik doğrusu. Evet. Bu paylaşmayı yaptığımız için halkımız da galiba bundan dolayı bizi bağrına bastı. Bizim de dileğimiz Allah'tan halkımızla sürekli iç içe olmak. Ben 1999 yılından beri halkımız tarafından hep böyle önerildik. Bizi potansiyel aday gibi gösterdiler. Ama ben pek sıcak bakmadım siyasete doğrusu. 99'u atlattık. 2002'de gene talep geldi. Gene böyle bir üstten geçtik. 2007 yılında talep geldi. Bir hazırlık içerisinde olduk. Gene kendimizi hazır görmedik, kabul etmedik ama bu sefer halkımızdan baktık ki çok yoğun bir talep var. Artık biz bu talebin karşısında yok diyecek kadar zayıf kaldık. Biz de dedik ki halkımızın siyaset zemininde de bize ihtiyacı varsa biz bu ihtiyaca bir katkı sunabilirsek ne mutlu bize. Ondan dolayı artık halkımızın evet demesiyle biz de siyasete evet dedik. Şimdi takdir edersiniz ki 8,5 yıllık AK Parti iktidarında Bitlis gerçekten de alması gerekeni aldı. Halkımız hem o yönüyle bakıyor hem de biz aday arkadaşlar belki Bitlis'in özlediği bir tablo çıktı ortaya. Bu süreç içerisinde seçmenlerimizin çok sağduyulu olmalarını arzu ediyorum. Bütün parti adaylarına gerçekten de çok saygı göstermelerini istiyorum. Bu bir demokrasi, bir yarıştır. Bu yarışın içinde AK Parti de yer almış, diğer partiler de yer almış. Hepsine saygı duymamız lazım. Bunun yanında hiçbir kargaşaya meydan vermelerini arzu etmiyorum. Burada bir demokratik yarışı, bu demokratik yarışı, bu demokrasi şöleninde bir bayram havasında geçmesini arzu ediyorum. İnşallah hemşerilerimiz bu konuda hassasiyet gösterirler. Tabii ki kendi partimize, bütün Bitlisli hemşerilerimizden de bize destek çıkmalarını da istiyoruz.
Dostlarım, dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız. Dostlarım, dün bitti, geçti gitti. Bugün yeni bir gündür. Aydınlık Türkiye için.
Çocuklarımız için, gençlerimiz için, geleceğimiz için yeniden yollara düşme günüdür. Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.